ICT Medya TV'den herkese iyi akşamlar. Ben Selenay Şenol, gün özetiyle karşınızdayız. Türkiye'nin 5. nesil uydularının ilki olan TürkSat 5A, ABD yerel saatine göre 7 Ocak Perşembe günü saat 20.26'da, Türkiye saatine göre ise 8 Ocak Cuma günü 4.26'da uzaya fırlatılacak. TürkSat'tan yapılan açıklamaya göre uydu SpaceX firmasına ait Falcon 9 roketiyle ABD Florida eyaletinde bulunan Cape Canaveral üssünden fırlatılacak. 31 derece doğu yörüngesinde hizmet verecek olan TürkSat 5A uydusu manevra ömrüyle yörüngedeki frekans ve yörünge haklarını 30 yıl boyunca güvence altına alacak. 12 kW gücüne ve 3500 kilogram fırlatma kütlesine sahip olan uydu, Türkiye, Avrupa, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Orta Batı Afrika, Güney Afrika, Akdeniz, Ege Denizi ve Karadeniz'i kapsayan bir coğrafyada 1728 MHz kapasite ile televizyon yayıncılığı ve veri haberleşmesi hizmetleri sunacak. Tamamen elektrikli itki sistemine sahip olan TürkSat 5A uydusunun 31 derece doğu yörüngesindeki konumuna ulaşmak için yapacağı yolculuğun yaklaşık 4 ay sürmesi ve 2021 yılının ikinci çeyreğinde hizmete başlaması hedefleniyor. TÜBİTAK yeni tip koronavirüs salgını ile mücadele konusu başta olmak üzere 2020'de bilim ve teknoloji alanında birçok faaliyete imza attı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın ilgili kuruluşu TÜBİTAK, geçen yıl Covid-19'a karşı birlikte iş yapma ve birlikte başarma yaklaşımıyla sonuç odaklı çözüm bulma süreçlerine yoğunlaştı. Bu kapsamda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı himayesinde TÜBİTAK MAM Gen Mühendisliği ve Biyoteknoloji Enstitüsü koordinasyonunda Covid-19 Türkiye platformunu oluşturan kurum, aşı ve ilaç odaklı 17 projede toplam 436 araştırmacının katkı sağladığı seferberlik başlattı. Platformda dünyada çalışılan farklı aşı teknolojilerinin tamamı yenilikçi yöntemlerle dahil edilerek geliştirildi ve aşı adaylarının 3'ü klinik araştırmalar için pilot üretim aşamasına geldi. İlaç projelerinde de yerli ve milli olarak ilaç sentezleri gerçekleştirildi ve ilaç projesinde klinik araştırma safhasına geçildi. Çin'in dünyaca tanınan girişimcisi Jack Ma, Ekim ayı sonlarında Şangay'da katıldığı bir forumdan bu yana kamuoyunda görünmedi. Alibaba'nın kurucusu olan Jack Ma, o forumda Çin'in mali sistemi ve piyasa düzenleme kurumlarının yenilikleri boğduğunu ve büyümeyi hızlandırmak için reform yapılması gerektiğini söylemişti.
Bunun üzerine Alibaba iştirakı olan ve dünyanın en değerli mali teknoloji şirketlerinden biri haline gelen Ant Grubun 37 milyar dolarlık halka arzı askıya alınmıştı. Ant Grubun dünyanın en büyük halka arzı olması bekleniyordu. Amerika'nın sesinde yer alan habere göre Mi'nin ortadan kaybolmasıyla ilgili haberler Çin'de yasaklı olan sosyal medya platformu Twitter'da spekülasyonu hızlandırdı. Ancak hassas konuların sansüre tabi olduğu Çin'de sosyal medyada önemli konular arasında yer almadı. Merkezi Pekin'de bulunan teknoloji danışmanlığı şirketi BDA China'nın başkanı Duncan Clark, Jack Ma'nin çok dikkat çekecek şekilde ön plana çıkmaması yönünde uyarıldığı görüşünde. Böyle bir durumun benzerinin görülmediğini söyleyen Clark, mesele daha çok Ant'ın ölçeğiyle ve mali düzenlemeler üzerindeki hassasiyetleriyle ilgili dedi. Elektrik enerjisi üretim, dağıtım ve perakendeciliği üzerinde hizmet veren Aydem Enerji, bu sene faaliyet bölgelerinde altyapı çalışmalarına, elektrik üretiminde hibrit teknolojilere ve mevcut santrallerini geliştirme projelerine 3,8 milyar liralık yatırım yapacak. Şirket yatırımlarına ve önümüzdeki 5 yıl içerisinde sadece dağıtım şirketleri kapsamında yapacağı yatırım 9,6 milyar lira olacak. Aydem Enerji CEO'su İdris Küpeli, 2020'nin enerji sektörü için zorlu bir yıl olduğuna değinerek yenilenebilir kaynaklardan elektrik üreten şirketlerin birçok sektöre kıyasla bu zorlu dönemden çok daha az etkilendiğini ifade etti. Küpeli, koşullar ne olursa olsun bizim önceliğimiz insan, pandemi bu döneminde de bu temel yaklaşımımızdan ödün vermedik. Hem kendi insan kaynağımızı korumak hem de bölgemizde tüketicilere, kamuya sunduğumuz hizmetimizi kesintisiz sürdürmek için çalıştık dedi. Sabancı DX insan kaynakları alanındaki uygulamalarına bir yenisini ekleyerek yeni nesil performans yönetimini uygulaması PerfX'i tanıttı. 18 yılı aşkın süredir insan kaynakları süreçlerinin dijitalleşmesine öncülük eden isimlerden Sabancı DX, Sabancı Topluluğu bünyesinde farklı iş kollarının tecrübelerinden ve holdingin insan kaynakları alanındaki vizyonundan da faydalanarak PerfX'i geliştirdi. Çözümün geliştirilmesinde dijitalleşen dünya ve değişen çalışma yaklaşımından ilham alınarak performans yönetimindeki ihtiyaç ve trendler, en yeni teknolojiler ve kullanıcı deneyimi odağa alındı. Perfix'in Satış ve Ürün Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Özlem Kalkan, dijital dönüşüm iş hayatındaki öncelikleri ve alışkanlıkları da kökten değiştiriyor. Biz de yenilikçi ve sürekli gelişimi hedefleyen bir şirket olarak firmalara bu alandaki en yeni çözümleri sunabilmek için insan kaynakları ürün ailemize yeni ürünler ekliyoruz dedi.
TekData Amazon Web Service'le stratejik bir işbirliği anlaşması yaptığını duyurdu. Uzun süreli anlaşma kapsamında TekData Avrupa'da faaliyet gösterdiği her bir ülkede yerel AWS satış ve teknik ekipleri oluşturacak. Söz konusu yerel ekipler çözüm mimarları ve servis uzmanlarının yanı sıra pazarlama ve proje yönetimine tahsis edilmiş kaynakları bir araya getiren güçlü bir merkez ekibiyle eşgüdümlü çalışacak. TekData'nın bulut bilişim aboneliklerine, yenilemelere ve fatura süreçlerine yönelik Stream One platformu bölgedeki şirketlerin pazara daha hızlı ve verimli çözümler sunmayı hedefliyor. TekData Avrupa Başkanı Patrick Zemit, bu anlaşmanın çığır açan ve dönüştürücü nitelikte bir anlaşma olduğunu ifade ederek AWS ve TekData bölgedeki KOBİ'leri dijital olarak güçlendirme olarak tanımlayabileceğimiz ortak bir hedefi paylaşarak KOBİ'lerin bir yandan daha hızlı ve verimli büyürken diğer yandan müşterilerine daha iyi hizmet sunmalarına destek olacak dedi. Veri merkezi, telekomünikasyon, internet, ses ve uydu hizmetleri sunan İşnet, bugünün ve geleceğin teknolojisi olan bulut hizmetlerinin de kullanıcıların maksimum fayda sağlayacağı çözümleri hayata geçiriyor. İşnet anında sanal sunucu oluşturma ihtiyacı olan ve uygun fiyatlı çözümler arayan kurumsal şirketler, yazılım şirketleri ve girişimciler için Buluti adını verdiği bulut platformunu pazara sundu. İşnet'in hizmet olarak sunduğu bulut altyapı platformu Buluti, verimlilik, hız, maliyet avantajı, süreklilik ve yüksek kullanıcı deneyimi gibi bulut teknolojisi özellikleriyle verilerin yurt içinde saklanması dolayısıyla çoğu mevzuata uyumu bir arada sunuyor. İşnet Genel Müdürü Mehmet Can, self-servis imkanları tam otomasyon, anında kurulum ve kullanıcı deneyimini artırıyor ve veri kaybını en aza indiriyor dedi. ICT Medya TV'den gün özetiyle karşınızdaydık. Yarın sabah gündemiyle Sümeyra Türk sizlerle olacak. Tekrar görüşene dek hoşçakalın.